Merhaba arkadaşlar. Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere orijinal Ramazan pidesi tarifim var. Daha önce fırında çalıştığım için bu pideden yüzlerce yaptım. Fırın ustasından öğrendiğim için garantili bir tariftir. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Detaylarını kaçırmamanız için videomu sonuna kadar mutlaka izleyin. Siz de evinizde orijinal Ramazan pidesi hazırlayabilirsiniz. Hemen hamurunu hazırlayarak başlıyorum. Yoğurma kabımın içerisine bir paket maya ve bir tatlı kaşığı şekeri ekleyip üzerine yarım su bardağı ılık su ekliyorum. Bu şekilde karıştırdıktan sonra mayanın aktifleşmesi için bir beş dakika bekletiyorum. Daha sonra unu ekleyeceğim. Unu mutlaka eleyerek kullanalım pidemizin yumuşak olması için. Unu ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Bu şekilde güzelce karıştırıyorum ve kalan suyu da ekleyip bulamaç şeklinde hazırlıyorum. Çok önemli püf noktaları var arkadaşlar. Kaçırmamanız için videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Gerçek bir Ramazan pidesi yapmak istiyorsanız bu tarifi kesinlikle kaçırmayın. Malzeme listesinde ayrıntılı bir şekilde açıklama kısmına ekleyeceğim. İsterseniz oradan takip edebilirsiniz. Bu şekilde bulamaç şeklinde karıştırdıktan sonra şimdi kalan unu ilave ediyorum. Üzerine de bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Toplamda iki buçuk su bardağı un kullandım. Bu unun markasına göre değişiklik gösterebilir. Bu yüzden mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyelim. Yumuşak bir hamur hazırlıyoruz. Pidemizin yumuşak olması için hamurun yumuşak olması çok önemli. Ve çok güzel yoğurmak da çok önemli arkadaşlar. Bu şekilde yoğurduktan sonra elimizle böyle çırpa çırpa güzelce yoğuralım. Aynen bu şekilde arkadaşlar, dıştan içe doğru toparlayarak güzelce yoğuralım. Gördüğünüz gibi ele yapışan yumuşak bir hamur oldu. Şimdi mayalanması için biraz bekletiyorum. Hamur çok güzel mayalanmış gördüğünüz gibi. Tezgahımın üzerine unluyorum ve hamurun tamamını tezgahın üzerine alıyorum. Yumuşak bir hamur olduğu için unladığım tezgahın üzerinde bu şekilde toparlıyorum dıştan içe doğru. Bu şekilde katladığımızda içerisine hava doluyor ve fırında daha güzel kabarıyor. Siz de mutlaka bu şekilde hazırlayın. Pürüzsüz kısmı dış tarafa gelecek şekilde aynen videoda gördüğünüz gibi dıştan içe doğru katlayalım. Bu şekilde katladıktan sonra büyük bir beze yapıyorum. Verdiğim hamur ölçüsünden bir tane büyük pide hazırlamış oldum. Gördüğünüz gibi pürüzsüz kısmı üst tarafa denk geldi. Şimdi yağlı kağıdın üzerine alıyorum. Yağlı kağıda mısır unu veya normal un serpiştirebilirsiniz arkadaşlar.
Elimle biraz bastırdıktan sonra mayasını söndürmeden hafifçe bastırıyorum. Biraz da bu şekilde mayalandırıyorum. Üzerini kapatalım. on beş yirmi dakika bu şekilde mayalandıralım. Sanki fırının önünden geçiyorsunuz da mis gibi kokular geliyor ya arkadaşlar. Aynen öyle olacak. Evinizin içerisine mis gibi fırından e, kokular yayılmış gibi olacak. Sizler de mutlaka bu tarifi deneyin. Şimdi bulamacını hazırlıyorum bu arada. Sadece bir yemek kaşığı unun üzerine çok az bir su ekliyorum. Bu üzerine süreceğimiz bulamaç arkadaşlar. Bir tane de yumurta sarısı ekliyorum. Eğer yumurta sarısını sevmiyorsanız biraz pekmez ekleyebilirsiniz. Bulamacımız da bu şekilde hazırlanmış oldu. Şimdi pidemizin üzerini açıyorum. Gördüğünüz gibi iki katına çıkmış. Çok güzel mayalanmış. Mayalandırmak da çok önemli. Kesinlikle bunu ihmal etmeyelim. Bu şekilde mutlaka mayalandırmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi üzerine bulamacı sürüyorum. Sürdükten sonra şimdi elimle e, şekil vereceğim arkadaşlar. Elimi yine e, bulamaca batırıp ortadan kenara doğru pide şeklini veriyorum. Tamamen iyice dibe kadar bastıralım. Fırına girdiği zaman mayalanacağı için, tekrar kabaracağı için parmak uçlarımızı güzelce bastıralım ki şekli bozulmasın. Şimdi diğer taraftan aynı şekli veriyorum. Üzerinde isterseniz susam, isterseniz çörek otu kullanabilirsiniz. Ben sadece çörek otu kullanıyorum. Tekrar bir daha geçiyorum gördüğünüz gibi üzerinden. Şeklin bozulmaması için güzelce bastıralım. Buraya kadar videomu izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz abone olabilirsiniz. Tariflerimden hemen haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bakın her yerinden göz göz kabardı. Bu hamurumuzun çok güzel bir hamur olduğu anlamına geliyor. Şimdi bolca çörek otunu üzerine serpip iki yüz elli derecelik fırınımda pişirmeye gönderiyorum. En alt katın bir üstünde tepsinin ters tarafında pişiriyorum. Fırını fanlı ayara getirdim arkadaşlar. on yedi dakika gibi bir sürede pişti. Fırınlarda değişiklik olabilir, mutlaka kontrollü pişirelim. Gördüğünüz gibi pidemiz nar gibi kızardı ve çok güzel oldu. Evin içerisine sanki fırındaki kokular gibi kokular yayıldı. Gördüğünüz gibi pidemiz harika bir şekilde pişmiş. Şimdi şöyle sizlere bir yumuşaklığını göstermek istiyorum. Altı da çok güzel pişmiş gördüğünüz gibi. Yumuşacık bir pide oldu. Şu şekilde bir de yumuşaklığını göstermek istiyorum. Tarifime birebir uyarsanız siz de evinizde bu güzel pideyi hazırlayabilirsiniz. Dışarıdan almanıza kesinlikle gerek yok. Bir de şöyle kesip içini göstereceğim arkadaşlar. Bakın içi de göz göz oldu. Yumuşaklığını da şöyle göstermek istiyorum tekrar.
Ne kadar yumuşak olduğu zaten belli oluyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Deneyecek olan herkese buradan kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Ben burada videomun sonuna geldim. Siz videomun son halini izlerken artık ben veda etmeye geçiyorum. Başka videolarda ve başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.